Orucun ilahi nimetlerin şükrüne bakan faydası. Cenâbı Hak, yeryüzünde insanların istifadesine sunmuş olduğu hesapsız nimetleri için fiyat ve karşılık olarak onlardan sadece şükür istemektedir. Şükür ise bütün nimetleri Allah'tan bilmek, o nimetlere hakiki ihtiyacını hissedip kıymetini tam takdir etmekle olur. İşte Ramazan orucu hakiki, halis, çok büyük ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Zira başka vakitler çok kişi hakiki açlık duymadığı için pek çok nimetlerin kıymetini takdir edemez. O nimetlere ne derece ihtiyacı olduğunu hakkıyla hissedip bilemez. Halbuki iftar vaktinde hakiki açlığın verdiği iştahla kuru bir ekmeğin bile ne kadar kıymetli bir nimet olduğu yakinen hissedilir. En zengininden en fakirine kadar her mümin, nimetlere ihtiyacını hissedip değerini anlamakta manen bir nevi şükre mazhar olur. Hem oruçlu herkes, yemeden içmeden uzak kalma mecburiyeti cihetiyle nimetlerin hakiki sahip ve malikini de idrak eder. Nimeti nimet bilir ve o nimeti vereni düşünür. Bu cihetle de manen bir nevi şükür vazifesini yerine getirmiş olur.